2023 LGS'ye hazırlanan adaylar için 2023 lgs konuları hakkında detaylı bilgilendirme yapacağız. Ülkemizde yaşanan deprem afeti sonrasında iki dönem konuları kaldırılmıştır. Bu videomuzda 8 sınıf 1. dönem konularını paylaşacağız. Haydi başlayalım. LGS Türkçe 1. dönem konuları. Parçada anlam. Paragrafın anlam yönü. Paragrafın yapı yönü. Tablo ve grafik inceleme. Görsel yorumlama. Sözel mantık, akıl yürütme. Cümlede anlam. Fiilimsiler, isim fil, sıfatafil, zarfafil. Cümlenin ögeleri. Sözcükte anlam. Cümlede anlam. Cümlede anlam ilişkileri. Cümle yorumlama. Metin türleri. Söz sanatları. Yazım bilgisi. Yazım, imla kuralları. Noktalama işaretleri. LGS 1. dönem matematik konuları. Sayılar ve işlemler. Çarpanlar ve katlar. Üslü ifadeler. Kareköklü ifadeler. Veri işleme. Veri analizi. Olasılık. Basit olayların olma olasılığı. Cebir. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. LGS 1. dönem fen konuları. Mevsimler ve iklimler. DNA ve genetik kod. Basınç. Madde ve endüstri periyodik sistem. Fiziksel ve kimyasal değişimler. Asitler ve bazlar. LGS 1. dönem din kültürü konuları. Kader inancı. Kader ve kaza inancı. Kader ve evrendeki yasalar. Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. İnsanın iradesi ve kader. Kaderle ilgili kavramlar. Bir peygamber tanıyorum, Hazreti Musa, A.S.S. Bir ayet tanıyorum, Ayet el-Kürsi ve anlamı. Zekat ve sadaka. İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önem. Zekat ve sadaka ibadeti. Zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydaları. Bir peygamber tanıyorum, Hazreti Şuayb, A.S.S. Bir sure tanıyorum, Maun Suresi ve anlamı. LGS 1. dönem İnkılap Tarihi konuları. Bir kahraman doğuyor. Milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar. Milli bir destan, ya istiklal ya ölüm.
Friendship. Teen life. Cooking. Communication. The Internet.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bizi takip ederseniz seviniriz. Sınavda herkese başarılar dileriz. Ayrıca unutmadan, açıklama kısmında sitemizin linki var, oradan tüm konuları daha detaylı inceleyebilirsiniz.